Ah ah, o mağazaları her gezdiğimizde içimizde birden beliren her şeyi alma isteği ister istemez özellikle çoğu hemcinsimin içinden geçiyordur. Özellikle her döneme göre ayrı ayrı koleksiyonların üretilmesi, özel günlere yönelik kombinlerin yapılarak vitrinde sergilenmesi mutlaka hepimizi cezbediyor. Ben de tabii ki o süslü vitrinlerin ve kapitalist düzenin tuzağına zamanında çok düştüm. Özel günlere yönelik sergilenen kıyafetlerden aldığım çok oldu. Sevgililer Günü dönemindeydik mesela şu ara. Her yerde kalpli ve sevgililere yönelik takımlar mevcuttu. Çocuk koleksiyonları bile kalp içindeydi. Ondan önce yılbaşı dönemiydi. Ve her yer kar taneleri ve Noel Baba temalı ürünlerle doluydu. Ondan önce Black Friday, ondan önce de Halloween. Yani aslında sonu olmayan bir alma isteği oluşuyor haliyle hepimizde. Fakat zamanla hem dünyamızda azalan kaynaklar, hem alıp alıp giymediğimiz parçalar, hem de o kadar almaya rağmen hala gelecek bir şey bulamamak bana tam da bu noktada bir dakika dedirtti. Biz bu kadar kıyafeti giymeyeceksek neden aldık veya neden hala almaya ihtiyaç duyuyoruz? Kapsül dolap tam da bu noktada devreye girdi anlayacağınız. Kapsül dolabın elli adetten az olması bekleniyormuş. Bunu daha önce duymuş muydunuz? Önce biraz tarihçesinden bahsedeyim. Aslında ilk defa yetmişli yıllarda Susie Faux tarafından kullanılmış ve aslında amacı asla modası geçmeyen temel kıyafetlermiş. En anlaşılır ifadeyle her dönem kullanılabilecek tarz kıyafetleri sade parçalarla kombinleme olarak da tanımlayabiliriz. Herhangi bir trende bağlı olmadığı için her dönemde kullanılabilir olmayı hedefliyor aslında ve aynı zamanda minimalist yaklaşımı da destekliyor. Bunun yanı sıra cep dostu olduğunu da söyleyebiliriz. Tercih edenlere müthiş bir tasarruf sağlıyor. Peki kapsül gardırobumuzu nasıl oluşturacağız? Dolabımızı hazırlamadan önce ürün seçimlerimizi mevsimlere göre ayırmamız gerekiyor. Hem yazlık hem de kışlık olarak düşünebiliriz. Sonrasında basic parçalar üzerinden kendi tarzımızı ön plana çıkaracak şekilde ilerleyebiliriz. Tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz. Ama nötr parçaları tercih etmek her zaman sıkılmayacağımız ürünlerin dolapta bulunmasına sebep olacaktır. İyi bir kapsül dolap içerisinde mutlaka beyaz ve tonları, siyah ve tonları, camel ve bej gibi renkler yer almalıdır. Kıyafetlerin rengi kadar dolap içerisinde yer alacak kıyafet türleri de önemlidir. Bu noktada kişisel yaşam, eğitim, iş hayatı ve diğer zevklerinizi göz önüne alarak parça seçimi yapabilirsiniz. Hadi birlikte kıyafetlerimizi sınıflandıralım. Dolabınızı açın ve bir yıldır giymediğiniz kıyafetleri dolabın dışına alın. Vücut yapınıza uymayan, proporsiyonunuza uymayan kıyafetleri çıkarın. Vermeye kıyamadığınız ama artık yıpranan kıyafetleri de eleyin. Bedenleri olmayan kıyafetleri de çıkaralım. Bir ara moda olan ve sizin de aldığınız fakat sonradan giymeye fırsat bulamadığınız kıyafetleri de çıkaralım. Peki neler ekleyelim dolabımıza? Siyah bir kaban olabilir. Doğal tonlarda trench coat olabilir. Sevdiğiniz kumaş türünde bir siyah pantolon, zamansız bir jean, basic tişörtler, klasik bir deri ceket, Oversize bir deri ceket, her kombine uyum sağlayan beyaz spor ayakkabı, sevdiğiniz tarzda bir topuklu ayakkabı ve topuklu bot, en çok tercih edilen renk siyahtır. Nötr renklerde boğazlı triko, triko elbise, siyah kalem etek, basic hırkalar, beyaz camel ve siyah gömlek, siyah deri bir çanta ve sırt çantası olabilir. Bunlara ek olarak aksesuar seven biriyseniz, takı, gözlük, çanta ve diğer aksesuarları da yukarıda sıraladığımız konularına göre sınıflandırıp ihtiyacınızın olmadığını düşündüklerinizi evinizden çıkarabilirsiniz. Aynı kıyafetleri farklı aksesuarlarla farklı farklı kombinleyebilirsiniz. Kapsül gardırobun avantajları neler dersek? Zaman ve enerji tasarrufu sağlar bizlere. Minimalizm ve sadeleşmeye ön ayak olur. Çok yönlü kombinasyon yapmamıza yardımcı olur. Temel parçalar birbiriyle uyumludur. Farklı kombinlere kolaylıkla uyum sağlanır. Daha sürdürülebilir tüketim, sürdürülebilir moda deneyimlersiniz. Daha az maliyet, daha iyi kalite ve dayanıklılık, alacağınız tek parça ürünleri kaliteli seçerek uzun vadede kullanma imkanınız olur. Gardırop düzeni ve kolaylık sağlar. Az ve öz düzen sahibi olursunuz. Hızlı ve etkili alışveriş, ihtiyaçlarınızı kolaylıkla belirleyebilir, hızlıca zamandan tasarruf sağlayabilirsiniz. Daha az atık oluşturma, doğaya daha az atık oluşturacağımızı biliriz. Aslında bunu yapabiliyor olmamız bile bizim için küçük, dünyamız için çok büyük bir adım olacaktır. Bizler bu tüketim çılgınlığının önüne geçerek kendi yapabileceklerimizin farkında olduğumuz sürece sürdürülebilir yaşam her zaman mümkün olacaktır. Sevgiyle kalın.